1277 yılının Nisan ayında Anadolu'nun göğsüne çöken kara bir bulut vardı. Moğollar toprakları bir hayalet gibi sarmış, şehirleri susturmuştu. Ve o gün tarihin sessiz satırlarına bir isim kazınacaktı: Sultan Baybars. Peki bir adam, köle olarak satıldığı bir dünyada nasıl bir halkın umudu haline geldi? Hiç düşündünüz mü? Tarihte bazen sadece bir gün her şeyi değiştirebilir. Baybars, aslen Kıpçak Türk'ü. Henüz bir çocukken Moğolların saldırısıyla esir alındı. Köle pazarında satıldı. Ama kaderi bir kölenin kaderi değildi. Mısır'da Memlüklerin arasına katıldı. Savaşı öğrendi. Komutan oldu. Ve sonunda Mısır ve Suriye'nin sultanı. Bir zamanlar zincirlerle yürüyen bu adam artık Moğolların kabusu olmuştu. Baybars sıradan bir lider değildi. O, savaş meydanlarında strateji kuran bir deha. Halkının gözünde bir adalet timsaliydi. Peki o yıl Anadolu nasıldı? Selçuklu Devleti bir gölgeye dönüşmüştü. Taht kavgaları, iç çekişmeler ve en acısı Moğol boyunduruğu. Anadolu halkı korkuyordu ama umut arıyordu. İşte o anda bir isim fısıldandı. Baybars geliyor. Sultan Baybars, Nisan ayında Halep'ten yola çıktı. Amacı sadece bir zafer değil, Anadolu'ya özgürlük nefesi taşımaktı. Yolda Maraş üzerinden Elbistan'a yöneldi ve 20 Nisan günü Elbistan Ovası'nda Moğol kuvvetleriyle karşılaştı. Moğollar sayıca üstündü ama Baybars'ın ordusu inançla çarpıyordu. Sizce bir komutan neyi düşünür? Zaferi mi? Yoksa askerlerinin gözlerindeki korkuyu mu? Baybars ön saftaydı. Oklar yağarken atının üzerinde dimdik durdu. Ve dedi ki, bugün ya zafer kazanırız ya da şehit oluruz. Savaş saatlerce sürdü. Moğollar şaşkındı. Memlükler kuzeyden güneyden sardı. Baybars taktik zekasıyla düşmanın düzenini bozdu. Ve sonunda Moğollar bozguna uğradı. Elbistan'da tarihin yönü değişti. Baybars, Anadolu'da bir kahraman olarak karşılandı. Halk onun atının önüne çiçekler serdi. Fakat bu sevinç uzun sürmeyecekti. Baybars, yerel beylerden destek bekledi. Ama onlar, Moğolların gazabından korkuyordu. Sultan üzgündü. Bu toprakları özgürleştirmek için gelmişti. Ama yalnızdı. Kısa süre sonra Anadolu'yu terk etti. Ancak ardında bir iz bıraktı. Elbistan Zaferi, Anadolu'da Moğollara karşı verilen ilk büyük direnişti. Sultan Baybars, seferden bir yıl sonra hayatını kaybetti. Ama ardında bıraktığı miras, bir halkın hafızasında hala yaşıyor. Adalet, cesaret ve strateji. Baybars bunların sembolü oldu. Ve bugün, 20 Nisan'da, o zaferi yeniden hatırlamak, tarihin sesini yeniden duymak demektir. Peki siz, adınız tarihe bir umut olarak yazılsaydı, hangi mücadeleyle hatırlanmak isterdiniz? Unutmayın, bazen bir tek gün, bir lider ve bir karar, bir milleti ayağa kaldırabilir. Tarihte iz bırakanların hikayesi burada bitmedi. Abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın.